Türkiye'den ABD'ye cevap. Değerli izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. ABD Dış İstihbarat Birimi CIA eski yöneticisi Paul Kolbe'nin Türkiye S-400'leri Ukrayna'ya versin, ABD de Türkiye'ye F-35 versin önerisinin ardından Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan açıklama geldi. Altun, Ukrayna'ya hava savunma yardımı için bir anlaşma olmadığını, Türkiye'ye F-35 ve Patriot'ın ön koşulsuz teslim edilmesi gerektiğini söyledi. CIA eski yöneticisi Kolbe'nin geçtiğimiz günlerde Wall Street Journal'da yer alan Türkiye ile ilgili analiz yazısı gündem olmuştu. CIA eski yöneticisi ve Rusya ve Avrasya uzmanı Paul Kolbe tarafından kaleme alınan Türkiye'nin Rus füzeleri Ukrayna'yı savunabilir başlıklı yazıda üçlü bir oyuna ne dersiniz? ABD, Rus savaş uçaklarına karşı Türkiye'nin elindeki S-400'leri Ukrayna'ya göndermesine yardım etsin. Bunun yerine Türklere yeni bir alternatif sunarak F-35 sevkiyatlarını başlatsın. Bu aynı zamanda ABD-Türkiye ilişkilerinin düzelmesine de yardımcı olacaktır sözleriyle son derece sinsi cümleler kurmuştu. Bu ifadelerin üzerine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da Wall Street Journal'a önemli mesajlar verdi. Gazeteye konuşan Altun şu ifadeleri kullandı. 70 yıllık NATO müttefiki ve kritik bölgelerde istikrar aktörü olan Türkiye ile ilişkileri normalleştirmek, Batı'nın ve özellikle ABD'nin sorumluluğundadır. Ukrayna krizi, Türkiye'nin stratejik önemini küçümseyen, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiş olduğunu iddia edenlerin jeopolitik değerlendirmelerinin yanlış olduğunu göstermiştir diye konuştu.